Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden üçüncü fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa yirmi dördün çözümlerini inceleyeceğiz. Ödev çalışması iki geliyor bu sayfamızda. Ee, bakalım birinci sorumuz bize ne diyor? Aşağıda verilen kesirlerin ondalıklı gösterimlerini yazınız demiş. Bakın çok güzel. Hepsinin de paydasını zaten on, yüz, bin olarak hazır bir şekilde bize vermiş. O halde işimiz kolay olacak. Şimdi onda yedi bu aslında nasıl okunuyor? sıfır tam onda yedi. Hemen okunduğu gibi de yazılıyor aslında. sıfır tam onda yedi şeklinde yazacaktık. Hemen B'ye bakalım. O da bakın yüzde elli bir. E bunun da tam kısmı var mı? Var bakın sıfır. sıfır tam yüzde elli bir aslında bu. sıfır tam yüzde elli bir olarak yazılması gerekiyordu. Hatta kısa yol olarak ne demiştik? Bakın burada onda bir tane sıfır olduğu için virgülden sonra bir tane sayı var. Yüzde bakın iki tane sıfır olduğu için virgülden sonra iki sayı var şeklinde bir pratik yolda sunmuştuk konu anlatımlarımızda. Şimdi C'ye bakalım birlikte. binde sekiz yüz kırk iki demiş. Ee, bu sıfır tam binde sekiz yüz kırk iki şeklinde okunuyor. O halde e, bakın sıfır tam binde sekiz yüz kırk iki şeklinde de yazılacağını söyleyebiliriz. Burada da yine bakın e, binde üç tane sıfır olduğu için virgülden sonra da üç tane sayı olduğunu hatırlatalım. Buraya gelelim bakın yüz on iki bölü on demiş. Şimdi burada ne olacak? Bakın virgülden sonra bir kere bir tane sayı olacak. on olduğu için virgülden sonra bir tane sayı olacak. Çünkü onda bir tane sıfır var. O da nasıl olacak bakın bunu şuradan ayırırsak hemen yani on bir tam onda iki şeklinde ayırırsak virgülden sonra bir tane sayı olmuş olur. on bir tam onda iki şeklinde de yazılacağını söyleyebiliriz. Başka bir ifadeyle şöyle yazabiliriz bakın. O da başka bir yol. Kesirlerle toplama işlemini hani geçen sene e, görmüştük. Bakın yüz on iki bölü on. yüz on ikinin içerisinde acaba onun kaç katı var en fazla? Bakın o da on bir katı var. yüz on bölü on artı iki bölü on olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi yüz on bölü onun da on bir olduğunu söylersek bu aslında on bir tam iki bölü ona eşit. on bir tam onda ikiye eşit ki bakın biz de ne yaptık? O şekilde gösterdik. on bir tam onda iki olduğunu söylemiş olduk. Peki devam edelim. yüzde dokuz bakın bu defa. Bir kere virgülden sonra iki tane sayı olması lazım. Çünkü yüzde iki tane sıfır var. O halde bakın bu sıfır tam yüzde dokuz zaten. sıfır tam yüzde dokuz yazacağım ama nasıl yazacağım? sıfır virgül sıfır dokuz şeklinde yazacağım. Çünkü virgülden sonra iki sayı olması gerekiyordu.
E'ye bakalım. Bu da binde kırk beş bakın. Virgülden sonra bakın üç tane sayının olması lazım. Bir kere o şekilde hazırlayacağız kendimizi. Ee, bunun da tam kısmı var mı? Var. sıfır. Ee, sıfır tam binde kırk beş diyeceğim. O zaman virgülden sonra da üç sayı olması gerektiği için bakın binde kırk beş sıfır virgül sıfır kırk beş şekilde, şeklinde yazılacağını söyleyebiliriz. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen kesirlerin ondalıklı gösterimlerini yazınız demiş. Ya normal bakkal bölmesi yaparak buluruz ya da paydaları yine on, yüz, bin yapmaya çalışabiliriz. Şimdi A'ya baktığımızda bakın otuz iki de çift bir sayı, yirmi de çift bir sayı. Dolayısıyla iki ile sadeleştirebiliriz bu kesri. O halde otuz ikiyi ikiye bölersek on altı, yirmiyi ikiye bölersek on yapar. Bunu niye yaptık? Bakın payda direkt on oldu. Zaten ondalıklı gösterim direkt yazabiliriz. Bu da bir tam onda altı demektir. B'ye bakalım bakın e, payda elli. E, burayı bakın iki ile genişletirsek sanki e, payda yüz oluyor. O zaman pay ve payda iki ile çarpmak anlamına geliyor. Bu ki bu da yirmi dört bölü yüz yapacak. Yani yüzde yirmi dört, yani sıfır tam yüzde yirmi dört olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim C'ye. Şimdi dört ile bölünebilme kuralını hatırlıyoruzdur umarım. Sayının son iki basamağının oluşturduğu sayı dörde bölünüyorsa o zaman o sayı dört ile bölünebiliyordu. Şimdi on altı da dörde bölünür. dörde böldüm. seksen de dörde bölünür. dörde böldüm. yirmi. dört bölü yirmi oldu. İkisi de çift sayı olduğu için hala bakın ikiye bölünebilirler. dördü ikiye böldüm. iki. yirmiyi ikiye böldüm. on. onda ikiyi niye yazdık böyle? E çünkü bu artık paydası on olan bir kesir. Direkt ondalıklı olarak gösterebiliriz. onda iki ne demek? Bakın sıfır tam onda iki şeklinde yazılacaktır diyebiliriz. Peki Ç'ye gelelim. Ç'de yüz kırk beş bölü iki yüz demiş. Şimdi iki yüzü e, ikiye bölersek yüz olur. Ama yüz kırk beş çift bir sayı olduğu için ikiye bölünmez. Dolayısıyla iki ile sadeleştiremeyiz bu kesri. O halde iki yüzü bin yapmaya çalışalım bakın. O zaman ne yapacağız? beş ile genişletirsek sanki bin oluyor. Bu pay ve paydayı beş ile çarpmak anlamına geliyor bu. Hemen bakın şu köşede yüz kırk beş ile beşi çarpmaya çalışalım. Şöyle yüz kırk beşi buraya yazalım. beşi de buraya yazalım ve çarpalım. Şimdi beş kere beş yirmi beş. beş kere dört yirmi. iki de elde yirmi iki. beş kere bir beş. iki de elde yedi. Demek ki yedi yüz yirmi beş yapıyormuş. O halde burası bakın yedi yüz yirmi beş bölü binmiş diyebiliriz. O halde bunun binde yedi yüz yirmi beşin ondalıklı gösteriminde nasıl yazılacak? sıfır tam binde yedi yüz yirmi beş şeklinde yazılacağını söyleyebiliriz.
Gelelim D'ye. yetmiş dört bölü yirmi beş kesri. yirmi beş dört ile genişlerse yüz olur. Payda yüz olur. Güzel. O zaman pay ve paydayı dört ile çarpmamız gerekiyor. O halde yetmiş dördü de dört ile çarpacağız bakın. dört kere dört on altı. dört kere yedi yirmi sekiz. Bir de elde yirmi dokuz. Demek ki burası aslında iki yüz doksan altı bölü yüzmüş. Yani bu da iki tam yüzde doksan altı olarak yazılır diyebiliriz. E'ye bakalım. E'de iki yüz elli altı bölü iki yüz elli diyor. Yine bakın iki yüz elliyi dört ile çarparsak bin olur. Demek ki pay ve paydayı dört ile genişletmemiz gerekiyor. Ee, iki yüz elli altıyı dört ile çarparsak bakın bin yirmi dört yapar. Bölü burası da zaten bin olduğunu söylemiştik. Bu binde bin yirmi dörtmüş. Yani bu ne demek? bir tam binde yirmi dört demektir diyebiliriz. Peki devam edelim. B'ye bakalım. doksan bölü yüz yirmi beş. Şimdi beş ile bölünebilme kuralını bir hatırlayalım. Şimdi sayının birler basamağındaki sayı sıfır ya da beş ise o sayı beşe tam bölünüyordu. doksanın birler basamağındaki rakam sıfır olduğu için beşe bölünür. yüz yirmi beşin de birler basamağındaki rakam beş olduğu için yine beşe tam bölünür. O halde bu kesri bir sadeleştirelim. beşe bölelim. doksanı beşe bölersek bakın on sekiz yapar. yüz yirmi beşi de beşe bölersek yirmi beş yapar. Şimdi yirmi beşi de bakın dört ile genişletirsek payda yüz olur. O yüzden ondalıklı gösterimini yapabiliriz. O halde pay ve paydayı dört ile çarparsak on sekizi dört ile çarptık yetmiş iki, yirmi beşi de dört ile çarptık yüz. Demek ki bu yüzde yetmiş ikiymiş. O halde sıfır tam yüzde yetmiş iki şeklinde ondalık gösterimini yapabiliriz. Gelelim G'ye. G'de bir kere bölme işleminde bakın her iki sayının bölünen ve bölenin son basamağında sıfır varsa bunlar sadeleşebilirdi. O halde bunları bir sadeleştirelim. Yani aslında ne yaptık? Pay ve paydayı ona böldük. Çünkü ona on ile bölünebilme kuralı neydi? Sayının birler basamağı kesinlikle sıfır olmalı. O halde sekiz yüz elliyi ona böldük bakın. seksen beş oldu. iki yüz elliyi de pardon iki bin beş yüzü de ona böldük. iki yüz elli yaptık. Bunu neden yaptık? Bakın iki yüz elliyi sanki dört ile genişlettiğimizde ki bakın E'de yine aynısını yapmıştık. dört ile genişletmiştik iki yüz elliyi. Çünkü bin oluyordu. O halde paydası bin olur bunun da. Şimdi bize ne lazım? seksen beşin dört ile genişletilmiş hali, yani dört ile çarpımı lazım. dört kere beş yirmi, dört kere sekiz otuz iki, iki de elde otuz dört. Demek ki burası aslında üç yüz kırk bölü binmiş.
Şimdi yine şöyle bir şey var. Bunu biraz daha sadeleştirebiliriz bakın. Bunun da sonunda sıfır var. Bunun da sonunda sıfır var. Bunlar da sadeleşebilir. O halde bunun artık düzenli bir halini yazalım. otuz dört bölü yüzmüş. Yani aslında yüzde otuz dört kesrine denk geliyormuş bu kesir. Peki yüzde otuz dörde nasıl yazarız? Bakın sıfır tam yüzde otuz dört olarak gösterebiliriz. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıda verilen kesirlerin devirli ondalık gösterimlerini devir çizgisi kullanarak yazınız demiş. Ne yapacağız? Artık bu sayıları bölmeye çalışacağız. Şuradan başlayalım. Bakın şurayı bir temizleyelim. Hatta şurayı da temizleyelim. Birlikte hepsini ayrı ayrı buraya yapmaya çalışalım. on yedi bölü üç diyor. Ne yapacağız? on yediyi üçe bölmeye çalışacağız. Şimdi bakalım. on yedinin içerisinde üç. beş kere var. beş kere üç on beş. Çıkardık iki kaldı. Şimdi ikinin içerisinde üç yok tabii ki. Hemen bir sıfır attım. Buraya da bir virgül koyduk. yirminin içerisinde üç bakın altı kere var. altı kere üç on sekiz. Çıkardık iki. ikinin içerisinde üç yine yok. Yine bir sıfır attım. yirminin içerisinde üç yine altı kere var. on sekiz çıkardık iki kaldı. Demek ki hep böyle devam ediyor. Bir döngüye girdik yine. O halde bunun ondalıklı gösterimi nasıl yazılacak? Bakın beş tam onda altı şeklinde yazılacak ama tek bir farkla altının üzerinde devir çizgisinin olması gerekiyor. Peki B'ye bakalım. yirmi beşi dokuza bölmemiz istenmiş. Hemen yirmi beşi dokuza bölmeye çalışalım. yirmi beşin içerisinde dokuz kaç kere var diye sorduğumuzda bakın iki kere var. iki kere dokuz on sekiz çıkardık. yedi kaldı. yedinin içerisinde dokuz yok. Bir sıfır attık. yetmişin içerisinde dokuz. Tabi buraya da bir e, virgül atmamız gerekiyor. Buraya bir sıfır attığımız için buraya da bir virgül atacağız. yetmişin içerisinde dokuz bakın yine e, yedi kere var. yedi kere dokuz altmış üç çıkardık. Yine yedi kaldı. yedinin içerisinde dokuz yok. Bir sıfır attık. yetmişin içerisinde dokuz yine yedi kere var. yedi kere dokuz altmış üç çıkardık. Yine yedi kaldı. Şeklinde bakın yine bir döngüye girmeye başladık. E, o halde e, yirmi beş bölü dokuzun e, ondalıklı gösterimini nasıl yazacağız bakın. iki tam onda yedi şeklinde yazacağız ama tek bir farkla yedinin üzerinde bir devir çizgisinin olması gerekiyor. Gelelim C'ye. otuz yedi bölü altı.
Bunu yapmaya çalışalım. otuz yediyi altıya bölmeye çalışacağız. otuz yedinin içerisinde altı bakın. altı kere var. altı kere altı otuz altı çıkardık. bir kaldı. birin içerisinde altı yok. Hemen bir sıfır. Buraya da bir virgül. Ee, onun içerisinde altı bir kere var. bir kere altı altı çıkardık. dört. dördün içerisinde altı yok. Hemen buraya bir sıfır attık. kırkın içerisinde altı. altı kere var. altı kere altı otuz altı çıkardık. dört kaldı. dördün içerisinde altı yok. Hemen yine bir sıfır. kırkın içerisinde altı yine altı kere var. altı kere altı otuz altı çıkardık. dört yine bir sıfır. Demek ki bakın döngü yine oluşmaya başladı. O halde otuz yedi bölü altının ondalıklı gösterimi altı tam yüzde on altı şeklinde yazılacak ama tek bir farkla altı burada sürekli tekrar ettiği için altının üzerinde bir devir çizgisinin olması gerekiyor. Son olarak C'yi inceleyelim. on üçü on bire bölmeye çalışalım. on üçün içerisinde on bir bir kere var. bir kere on bir on bir çıkardık. iki kaldı. Şimdi ikinin içerisinde on bir yok. Hemen bir sıfır buraya bir virgül attık. yirminin içerisinde on bir bir kere var. bir kere on bir on bir çıkardık. dokuz. dokuzun içerisinde on bir olmadığı için hemen yanına bir sıfır. doksanın içerisinde on bir sekiz kere var. sekiz kere on bir seksen sekiz çıkardık. iki kaldı. ikinin içerisinde on bir yok. Hemen yanına bir sıfır. yirminin içerisinde on bir bir kere var. bir kere on bir on bir çıkardık. dokuz. dokuzun içerisinde on bir yok. Hemen yanına bir sıfır attık. doksanın içerisinde on bir bakın. Yine sekiz kere var. sekiz kere on bir seksen sekiz çıkardık. iki kaldı. Bir sıfır daha attım. Demek ki bir döngü başladı yine. bir virgül on sekiz on sekiz on sekiz şeklinde gidiyor. O halde bir tam yüzde on sekiz şeklinde yazacağız ama tek bir farkla on sekizin üzerinde bir devir çizgisinin olması gerektiğini söyleyebiliriz. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki ondalık gösterimleri devir çizgisi kullanarak devirli ondalık gösterim biçiminde yazınız demiş. A'ya bakalım. sıfır virgül bir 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 bir. Bir sürekli tekrar ediyor bakın. O halde sıfır tam onda bir şeklinde yazalım. birin üstüne bir devir işareti koyarsak daha kısa bir şekilde göstermiş oluruz. B'ye baktığımızda iki virgül on üç, on üç, on üç, on üç, on üç şeklinde tekrar ediyor. Dolayısıyla bu da iki tam yüzde on üç şeklinde yazılacak. Tek bir farkla on üçün üzerinde devir çizgisi olmalı. C'ye baktığımızda bakın beş virgül yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, yüz yirmi üç şeklinde devam ediyor. Demek ki bu da beş tam binde yüz yirmi üç şeklinde yazılacak. Tek bir farkla yüz yirmi üçün üzerinde bir devir çizgisinin olması gerekiyor.
Devam edelim. Ç'ye bakalım. Ee, bir virgül üç demiş. Sonra hep elli iki, elli iki, elli iki tekrar etmiş. Bakın şurası hep tekrar ediyor. O halde bir tam e, binde üç yüz elli iki gibi yazacağız ama tek bir farkla elli ikinin üzerinde bir devir çizgisinin olması gerekecek. D'ye bakalım. bir virgül dört sonra hep beş, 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 beş şeklinde gitmiş. O halde bir virgül yüzde kırk beş şeklinde yazalım ama beşin üzerine bir devir çizgisi yerleştirelim ki onun tekrar ettiğini belirtmiş olalım. E'ye bakalım. üç virgül sıfır sıfır sonra hep iki, iki, iki şeklinde devam etmiş. O halde üç virgül sıfır sıfırda hiçbir sorun yok. Tekrar eden hangisi? iki. O halde ikiyi buraya yazalım. Üstüne bir devir çizgisi yerleştirelim. Evet, gelelim beşinci sorumuza. Aşağıda verilen devirli ondalık gösterimlerin açınımlarını yazınız demiş. E nasıl olacak? Bakın yedinin üzerinde devir çizgisi olduğu için bir tam yedi, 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 yedi şeklinde bakın sonsuza doğru devam edecek. B'ye bakalım. sıfır virgül otuz dördün üzerinde devir çizgisi olduğu için hep otuz dört tekrar edecek. otuz dört, otuz dört, otuz dört şeklinde sonsuza doğru devam edeceğini söyleyebiliriz. Ee, C'ye bakalım. on iki tam yüzde elli iki gibi yazılıyor ama elli iki sürekli tekrar edecek bakın. Bu da sonsuza doğru devam ediyor. Son olarak burası da beş tam. ikide bir devir çizgisi yok. doksan dördün üzerinde olduğu için hep doksan dördün tekrar etmesi gerekiyor. Bu şekilde sonsuza doğru devam edeceğini söyleyebiliriz. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.